Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir poğaça hazırladım. Bu güzel tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Yoğurma kabına 5 su bardağı un aldım arkadaşlar. Ortasını açıp havuz yaptım. 2 tane yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Bir tane margarin kullandım. Oda ısısında olacak. Margarini ve yumurtayı una ekleyip güzel bir şekilde margarinin tamamen eriyip unla birleşmesini sağladım. Bu şekilde umaç haline getirdim. Üzerine bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şekeri ve bir tatlı kaşığı tuz ekledim arkadaşlar. Ardından bir su bardağı ılık su ile hamurumu yoğurmaya başladım. Bir bardak su tam geldi arkadaşlar. Suyu azar azar ilave edelim. Bu miktar yumurtanın büyüklüğüne göre birazcık değişkenlik gösterebilir. Güzelce yoğurup hamurumu toparladım. Bakın kıvamı bu şekilde olacak. Ve bir saat kadar üzerini kapatıp mayalanmaya bıraktım. Bir saat dinlenen hamurumun üzerini açtım. Havasını toparlayıp tezgahı çok hafif unlayıp üzerine aldım. Hamurun dokusu harika arkadaşlar. Hemen bu şekilde toparladım. Bölüp mandalina büyüklüğünde bezeler yaptım. Bu poğaçaya bayılacaksınız arkadaşlar. İnanın harika bir tarif. Bizler çok beğendik. Hepsini bu şekilde bezeler yaptım. Toplamda 13 tane beze yapmış oldum arkadaşlar. Ben biraz büyük yaptım. Dilerseniz biraz daha küçültebilirsiniz. Arasına dilediğiniz peyniri koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben tulum peyniri kullandım. İçerisine biraz da maydanoz ve hemen videoda görüldüğü gibi elimle aralarını bastırıp bu şekilde açtım. Ve tam açtığım ortasına hazırlamış olduğum peynirli maydanozlu karışımımı döktüm. Dilediğiniz peynirle bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz lor, çökelek ya da kaşar peyniri ile de evde hangi peynir varsa onunla yapabilirsiniz.
Poğaçalarınıza dilediğiniz şekli verebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım. İç tarafını bastırıp peyniri tamamen içeriye gömüp bu şekilde sarıp rulo haline getirdim. Ardından parmaklarımla iyice bastırıp düzelttim. Hepsini bu şekilde hazırlayıp fırın tepsime aldım. Şöyle yakından da göstereyim yapılışını. Bir 10-15 dakika kadar tepside beklettim arkadaşlar. Sonrasında fırınımı ısıttım. Birkaç dakika beklemesini istedim. Gördüğünüz gibi şekli çok güzel oldu. Üzerine ayırmış olduğum yumurta sarılarına 2 yemek kaşığı kadar süt ekleyip fırçayla her tarafına güzelce sürdüm. Üzerine susam ve çörek otu serpiştirdim arkadaşlar. Dilerseniz sade bir şekilde de yapabilirsiniz. Birkaç dakika tepside dinlendirip 180 derecelik fırınıma pişirmeye gönderdim arkadaşlar. Ve poğaçalarım pişti arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. İnanın harika oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Pastanedekinin birebir aynısı diyebilirim arkadaşlar. Ben bu şekilde akşamdan hamurumu yoğurup kahvaltıya sıcak sıcak servis ediyorum. Bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz ve videolarımın devamı için lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız paylaştığım videoları anında izlemiş olursunuz. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.